Dikkat. Çık. 38-47 yaş Master erkek 1000 metre yarışı şu an itibariyle başladı.
Evet, yarışı 14 numaralı ergoda yarışan Ahmet Emre Yılmaz yaklaşık 2 kürek önde götürmekte. Finish bölgesine yaklaşıldı. Son 300 metreye giriyor Ahmet. İkinci sırada 10 numaralı ergoda Egemen Artık 1.33.9'luk derecesiyle takip ediyor. Ve fark gitgide kapanıyor. 19 metreden 10 metreye düşmüş durumda.
Evet, 38-47 yaş Master erkek 1000 metrede kıyasıya bir mücadele var. 14 numaralı Ergo ile 10 numaralı Ergo arasında. Aralarındaki fark sadece 10 metre. Artık yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyorlar. Bakalım kazanan kim olacak? İnanılmaz bir mücadele. 6 metreye kadar indi.
38-47 yaş Master erkek 1000 metre kategorisinin kazananı 14 numaralı Ergo'da Ahmet Emre Yılmaz oldu. İkinci gümüş madalyanın sahibi Egemen Artık ve üçüncü 6 numaralı Ergo'da Selman Özgür Çubukçu oldu. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ve 38-47 yaş Master erkek 1000 metre kategorisinde şu an itibariyle sonuna geldik. Tüm sporcuları tebrik ediyoruz.